Selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisiniz. Videoma her nereden bakıyorsanız, her nereden izliyorsanız teşekkür ederim. Bugünkü videoma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar, videonun başını size öyle hafif bir ıslıkla gösterdim. Videonun başında gösterdiğim çiçekler arkadaşlar krokus, safran çiçekleri, ilkbaharın gelişini gösteren çiçekler. Yol kenarları dolu oturduğumuz kasabanın. Şu anda gösterdiğim çiçek, Türkçe adını bilmiyorum ama Tigri, Tigridia'dır adı. Kesin onu şey biliyor, Sare ablam biliyor. Sare ablam inşallah bana adını yazar. Türkçe aradım bulamadım. Nasıl ekiliyor, nerelere ekiliyor? Mart'ta ekiliyor ama gün olarak vermemişler. Ben götürüp ektim arkadaşlar. Çünkü önümüz oruç. Oruç ayında bahçede o kadar çok çalışamayacağım. Çünkü Kur'an okuyoruz. İster istemez başka işler oluyor. Bu da Erengül arkadaşlar. Ronankel. Almanca adı. Ranonkel. Ya Ranonkel. Erengül. Erengül'ü daha önce bitmiş, büyümüş halini aldım. Bahçeme ektim. İlk defa tohum olarak ekeceğim. Bakacağız beraber. Arkadaşlar, becerebilecek miyim? İnşallah tutar. Tutarsa güzel görünüyor. Farklı renkleri var. Erengüller pahalıdır. Yetişip bitki haline geldiklerinde, çiçek, çiçek açtıklarında. Hemen hemen bütün çiçekler şu anda göstereceğim size. Hepsi aynı ortama dikilebilen çiçeklerdir. Bunlar çoğu kışlık değildir. Soğanlarını tekrar çıkmak, çıkartmam lazım, saklamam lazım. Sonbaharda çıkarttığım dalin, glador, gladilion dediğimiz çiçekler gibi.
Arkadaşlar bu da Liatris. Liatris'in de Türkçesini bilmiyorum ve bulamadım da arkadaşlar. Türkçe olarak acaba ne olabilir onu da bilmiyorum. Çünkü benim telefonum Almanca, okuttuğum zaman direkt Almanca çıkıyor. Bu da Kana Rosa. Bu çiçeği de ilk ekeceğim bahçeme. İnşallah tutar. Yıllar önce ektim ama hiç çıkmadığı için kaç sene önceydi. Ne oldu? Acaba bir sene çıkmıyor, diğer seneye mi çıkıyor onu da bilmiyorum. Bu sene ektim. İki soğanı vardı. Bir bakacağız. Hadi hayırlısı olsun. Küçük tohumlara geçiyoruz. Ne bu da freziyen. Freziyen'i geçen sene ekmiştim. Hatta çok videomda var. Kobra çiçeği diye söylüyordum. Hatta adını bile söylüyorum. Kobra değil ama bana kobra çiçeği gibi geliyor. Başına hafif eğiyor. O egik baştan sona kadar çiçek açıyor. Arkadaşlar Goldlauch'a geldik. Goldlauch'u yıllar önce ekmiştim. Diğer bahçemde, o bahçeden taşınınca o orada kaldı. Artık soğanlarını çıkartmadım. Çünkü o kışa dayanıklı. Yerde kalınca tekrar çıkıyor. O nedenle orada kaldı. Geri getiremedim. Böyle bugün bir sürü tohum ekmiş oldum. Özür dilerim. Bugün size gösterdiğim bütün tohumları dün ektim. Videoyu da dün çektim. Bugün sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Lefkojenler, lüpineler bir sürü ektim arkadaşlar. Lüpine. Lüpin de çok güzel bir çiçek. Onu da bahçemde hemen hemen ilk olarak ekiyorum. Aslında hep ektim. Bazıları çıkmadı. Bu sene başka yerlere ektim. Bakacağız. İnşallah çıkarlar. Lüpine, lüpine budur arkadaşlar. Türkçesini bilen arkadaşlar varsa yazabilir. Ama tabii ki şimdi değil. Ne zaman çıktılar, serpildiler, çiçek açtılar. O zaman tabii ki daha farklı olacak. Böyle bir sürü farklı çiçek diktim arkadaşlar. Astea. Daha önce yarısından fazlasını bahçeme dikmiştim. Steinkraut biliyorsunuz acem halısı gibi her yere seriliyor.
Çöven çiçekleri. Çöven çiçekleri bu arada arkadaşlar kışlıklarmış. Kışın da yaşayabiliyorlarmış. O kadar nazik ve ince olmalarına rağmen. Bodur sakallı karanfil de arkadaşlar aldım. Onu da hep hazır alıyordum. Hiç ekmiyordum. İnşallah bu defa ekeceğim. Mandal Russian Lantana'ymış arkadaşlar. Onu bulabildim. Gördüğünüz gibi bir sürü tohum arkadaşlar. O tohumların hepsini ektim. Şimdi kendi evdeki tohumlarımı çıkarttım. Gladilyon ekeceğim. Gladör. Bir de bugün biraz derinden ekeceğim. Çünkü geçen sene yüzeysel ektiğim için bayağı hepsinin yanına bir çubuk dikmem lazımdı. Çünkü benim bahçe toprağım çok kumlu. Kumlu toprak ağır şeyleri taşıyamıyor. Onlar devriliyorlar. O yüzden biraz derinden dikeceğim. Zaten bir on günde önceden dikiyorum. Çıkarlar, yetişirler. İnşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ondan sonra da dalyenleri dikeceğim. Başka çok farklı çiçeklerim var. Onları da elimden geldiğince, zamanım olduğunca dikeceğim. Ama bunları diktim. Şu anda görüyorsunuz. Arkadaşlar videomu, videolarımı izlediğiniz için, yorum yazdığınız için, like tuşuna bastığınız için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Günleriniz hep çiçekli, hep böcekli, hep huzurlu geçsin İnşallah diyorum. Sizi çiçeklerle baş baş, baş başa güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi biraz sessizliğe bırakıyorum.